Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. ENKA adını kullanıp yurt dışına işçi götürdüler. Biliyorsunuz ki ENKA Türkiye'nin önde gelen inşaat firmalarından ve Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlerden birisi. ENKA isimlerini kullanarak Sırbistan'a işçi götüren şirketle hiçbir ilişkilerinin olmadığını, markanın haksız kullanımına ilişkin her türlü hukuki girişimin yapıldığını bildirdi. Ayrıca ENKA ile ilgili yapılan açıklamada 12. ay 26 2020 tarihinde Bülten Basın Yayıncılık ve Reklamcılığa ait Evrensel Gazetesi tarafından yayınlanan haberde Boşnak asıllı olduğu ve şirketimizin ismini haksız olarak kullandığı belirlenen Asfa Grup ve ENKA Soha isimli firmaların Sırbistan'ın Kraljevo kentinde askeri lojman inşaatına çalıştırılmak üzere Türkiye'den götürülen işçilerin hak ediş ödemelerini alamaması nedeniyle inşaat şantiyesinde eylem yaptıklarına ilişkin bir haber yapılmıştır. Yani takribi 2 gün önce bir haber yapılmış. Söz konusu haberde de yer alan firmanın şirketimizle hiçbir ilgisi yoktur. Markamızın haksız kullanımına ilişkin gerekli her türlü hukuki girişim yapılmaktadır ve firmaya ayrıca noter kanalıyla da ihtarname gönderilmiştir. Yani ENKA ismini kullanarak Sırbistan'a haksız yere işçi götürüyor ve işçilerin de parası ödemiyor. Bunun üzerine işçiler de ENKA'nın şantiyelerinde eylem yapmışlar ve bunun haberi çıkmış arkadaşlar. Bununla ilgili her türlü yasal prosedüre uygun olarak hareket ediyorlar. Zaten Borsa Gündem'den takip edebilirsiniz haberi ve şayet böyle videolarına gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.